Ve merhaba. Bugün sizinle S V B S oynuyoruz. Bir saniye. Devam edelim. Şimdi size bir taktik olarak ilk önce gidip neyi seçsem? Teknik seçelim bakalım, böyle devam edebilir miyiz? Hemen zayiat, orta, very long game ve super fast'a bastığımızda burada çok iyi bir taktik çıkıyor ortaya. Hemen oynayalım. Bu oyunu siz de oynayabilirsiniz. Şimdi buradaki amaç şurada diğer tarafta adamların birikmesi. Yani bakın tam şurada aynen. Şimdi bu teknik işi şöyle tareti var. Tara, taret koyuyor. Yani diyeceksiniz ben taret istemiyorum. Tekrar basıyorsunuz tamam. Şimdi ilk önce taret seçmeyi göstermeliydim. Yani teknikum falan bu perkleri nasıl seçeceğinizi. Yani bunu da göstereceğim ama işimiz bitsin. Gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş dokuz kişi kalmış. Bu oyuna kısa sürede bir güncelleme daha gelir diye düşünüyorum. Onu da videosunu çekerim.
Şimdi devam edelim. Ee, hızlı ilerlemem lazım. Mikrofonu arada kapıyorum, elim çarpıyor. Şimdi e, ayarlardan bazı işleri yapmayı göstereceğim. O da birazcık şey olacak. Ama ilk önce şu işi bir halledeyim. Çünkü böyle halletmezsem çok sıkıntı çıkacak. Yani direkt şuraya koşalım biz. Doldur doldur. Tiketler de yukarıdan kullanılıyor bu arada. Şimdi deli gibi para ve X P gelecek bize. Hmm. Ya tam altmış kill kalmıştı be. Neyse devam edelim. Sonuç. X P gördünüz zaten ne kadar geldiğini. Aa, bu tam şeyinde kaldı. Neyse şimdi hemen perkleri nasıl seç seçtiğinizi göstereyim. Şimdi altta görüyorsunuz. yirmi sekiz level yazıyor en başta. Silahşör, Juggernaut, bunlar falan böyle gidiyor. Bunları tekrar dokunarak seçiyorsunuz. Yani ben de geçen de fark ettim. Ondan sonra şunları alalım. E, kodları göstereceğim. Birkaç kod var. Mesela şu greeting. Hani bunu yazdığınızda cidden güzel eşyalar veriyor. Ben bu kodu kullandığım için evet kod kullandı diyor. Tekrar ay Merry Christmas iki bin yirmi. Şimdi tekrar already used diyecek. Ya kullandım ben bunları. Evet yine yani bunlar siz yazdığınızda muhtemelen verecek ödülleri. G oyunda altın bu arada çok zor kazanılıyor. Ve son olarak Happy New Year iki bin yirmi bir. Yani mutlu yıllar iki bin yirmi bir. Tekrar kod kullanıldı diyecek.
Evet, kod kullanıldı dedi. Yani siz yazdığınızda muhtemelen kodlar size gelir yani ben tam bilemem ama gelir. Şimdi Juggernaut'ta cidden pahalı eşyalar var. Onları almamıza yardımcı olabilir. Ben şimdi başka bir hesapta şu E şimdi devam ettiğimizde ise hani bunu almıştım. Dead Machine cidden çok iyi. İşte buradan tabancalar falan, ben bunları koleksiyon yapacağım. Hatta almaya başlayayım. Evet, bu arada Hawkeye'de cidden güzel bir şey almanızı tavsiye ederim. Yani oyuna yakında şu eklenmişti. Hani şu gördüğünüz eklenmişti. Onu da aldım hemen. Şimdi cidden para kasmayı hızlı istiyorsanız ekipmanlardan ben tekrar size silah şöyle gireceğime burada Combat Sniper mesela bu vardı. Sniper. Şimdi bunların her şeyi var bu outfitlerde, mesela bu. Neymiş? Chromatic Perk. Perk. Hemen gidelim. Nerede? Heh, şu. Ben böyle oluyor. Yani bunun deneyimini yüzde on arttırıyor. Ben tarz olsun diye sırtına da bir şey göndereceğim. He, şunları dur bir saniye. Şey alayım. Heh. Şimdi paketlere dediğimizde bunlar e, iki dolara iki liraya satın alınabiliyor. Mesela bu Vietnam şeyi. Ondan sonra İkinci Dünya Savaşı paketi, Vietnam paketi, Birinci Dünya Savaşı paketi, Vahşi Batı paketi zaten okumuşsunuzdur. Ondan sonra Spec Ops, yani izleme görevleri mi ne oluyor? Şu silah ses, sesde kullanılıyordu. Ses şey ee, sualtı savunma birliği miydi neydi öyle bir şey. Ee, çöl şeyi neydi? Warfare çöl saldırısı paketi. Evet, hemen onu da baktık, cidden güzelmiş. Bu da böyle Paratroopers. Bu da iki, İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı. Bu da Trench Warfare paketler. Yani bu da iki dolarmış. Almanızı tavsiye ederim. Ee, ilk video böyleydi. Diğerlerine daha sonra geçeceğiz. Ve görüşürüz.